Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta oyun oynayacağız. Yani şu Squid Game oynayacağız. Yani hızlıca oyuna geçelim. Yani Roblox'ta en çok oynanan yani Squid Game'lerden birisi bu. O yüzden bunu çekmek istedim. Yani birkaç gündür video atmıyorum. Neden? Bir yere gitmiştik. Orada da bayağı kaldık. O yüzden çekemiyorum. Arkadaşlar yani Roblox'ta daha çok video gelmesini isterseniz like atmayı unutmayın. Bir saniye arkadaşlar, sesini kısacağım birazcık. Şimdi oyunu geçiyoruz. Arkadaşlar benim Squid Game'de en sevdiğim oyun şu bebek oyunu var ya, şarkı söylüyor. Onu çok seviyorum. Aa, gerçekten de bu geldi. Çok seviyorum ben bunu. İnşallah player olurum. Player. Yes be, player oldum. Squid Game'e hoş geldiniz. Bu birçok oyunun ilkidir. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Diğer tarafa ulaşmayı başaran ve güvende olacaksınız. İnşallah ölmem bu turda arkadaşlar. Yani bir iki el oynarız. Yani yenilirsek ne yapalım? Ama yani gerçekten iki el oynayacağız. Çünkü zamanım yok, bir yere gitmemiz lazım. Hızlıca ben de video çekeyim dedim. O yüzden hızlıca yapıyorum. Arkadaşlar benim de burada en sevdiğim şey bu. Bakın şimdi arkadaşlar. Çıkabilirsek tabi. Arkadaşlar çıkamıyorum.
Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda kameram daha iyi olacak. Yani şu an ben hem tabletten oynuyorum hem de tabletten çekiyorum. Bir dahaki videolarımızda telefondan çekip tabletten oynayacağım. Öyle daha iyi olur. Ses çıkırtısı olmaz. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar burada saklambaç oynasak beni kimse bulamaz buranın üstüne çıktım mı. Bir de eğilirim, kimse bulamaz. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. Oley be, en sevdiğim şeker peteğine hoş geldiniz. Çizgileri takip ederek kurabiyeyi kesin. Kurabiye kırılırsa elenirsiniz. Arkadaşlar üçgen geldi ilk kez. İnşallah kırılmaz. Yes be, yes be. Hiç kırık almadan kazandık. Arkadaşlar bakayım bu ne yapmış. Bu şemsiyeydi. Bu üçgen yapmış. Hepsi farklı farklı. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bitsin hemen geliyorum. Geldim. Arkadaşlar geldim. Hadi şu kurabiyeyi bakalım. Bu kadar ilerlediğiniz için tebrikler. Dinlenme vakti geldi. Diğer oyuncularla itiraf kurmanız tavsiye edilir. Arkadaşlar öyle diyor ama iyi geceler tatlı, tatlı rüyalar diyor. Arkadaşlar ama yalan söylüyor. Dövüşeceğiz. Ben burada saklanıyorum. Her oynadığımda böyle saklanıyorum buraya. O zaman en güçlü olan gece hayatta kalsın.
Arkadaşlar ben bu oyunda bayağı zorlanmıyorum ama biraz zorlanıyorum. Kimseyi göremiyorum çünkü. Yani kimseyi göremiyorum hem de kıpırdamıyorum. Baksanıza. Kimse beni fark etmiyor nedense. Arkadaşlar adam geliyor. Arkadaşlar öleceğim galiba.
Kendinizi mi yapıyorsun? O ağzı burnu kilitler bana şimdi. O ağzıyı burnu seni.
Ha, çıktım buraya. O zaman en güçlü olan gece hayatta kalır. Arkadaşlar şu an saklanıyorum. Kimse beni göremiyor. 30 saniye kaldı. 30 saniyede bitse beni kimse bulamaz. Hadi beni kimse bulamasın lütfen. Arkadaşlar Roblox'ta beni arkadaş eklemek isterseniz yani ismimi de göstereyim. Bakın burada. Burada bakın tıklıyorum. Bu.
Az bir şey yapayım, çoraplarımı da giyeyim.
Arkadaşlar sizle beraber yani oynamamı isterseniz, canlı yayın yapmamı isterseniz like atmayı unutmayın. Umarım ki herkes geceyi iyi dinlenmiştir. Kalkın ve sonraki oyunumuza hazırlanın. Arkadaşlar hiç geçemediğim bir yer ya burası. Bekleyin göreceksiniz. Hiç geçemiyorum. İşte burası. Su alttan yükseliyor, zehirli su. Ve biz ondan kaçıyoruz. Herkes önüme çıkıyor, ben aşağı düşüyorum. Hep yeniliyorum bu yüzden.
Ne etsin?
Hemen başlayalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ses geliyor. Alt kattan geliyor. Hızlıca gitmem lazım. İlk ben ulaşmak istiyorum. Ben yani bir kere daha oynamıştım. Onda kazandım ama videoyu çekemedim. Yani benim şu an en ama en zorlandığım oyun bu. Hep düşüyorum aşağıya da yeniliyorum. Çok zorlanıyorum. Arkadaşlar ya öldüm. Arkadaşlar ya. Aa. Öldüm arkadaşlar. Hemen biraz sonra geleyim. Bu son turumuz. Hadi görüşürüz.